Şefik kumandan nihayet Ali kumandanın sözünü dinledi. Neferleri tuzağa sürmeyecek. Askerlere plan değişebilir, tedbirli olun demiş.
Çok şükür. Ya siz ne yapacaksınız? Dahil olacak mısınız tabura?
O gayrı zor baba.
Ne yapacaksınız peki?
Avlayabildiğimiz kadar düşmanı avlayacağız.
İngilizlere gelen ikmali keseceğiz. Baskınlar vereceğiz.
Bunlar en mühim vakitler. Plevne'de elimiz tetikte çok bekledik böyle. Ha bugün ha yarın. Fırtına koptu kopacak. Şimdi siz bekliyorsunuz.
Şehadeti bekliyoruz.
Muradına varamadan kara toprağa düşecek niceleri. İçim yanar ama...
Baba,
Söyle evlat.
bana itimadın var mıdır?
Vardır elbet.
Ben ne yaparsam yapayım ardımda durur musun?
Dururum elbet. Lakin bu suallerin maksadı nedir?
Bu sabahtan beri böyle garip haller içinde baba.
Neyin var oğlum?
Bir şeyim yok baba. Sait biz artık gidelim. Fatma ile çölde buluşacağız. Babam öpeyim.
Baba.
Allah yolunuzu açık etsin.